YARATILIŞ Kitabı 33. Bölüm. Yakup baktı, Esav 400 adamıyla birlikte geliyor. Çocukları Lea'yla Rahel'e ve iki cariyeye teslim etti. Cariyelerle çocuklarını öne, Lea ile çocuklarını arkaya, Rahel'le Yusuf'u da en arkaya dizdi. Kendisi hepsinin önüne geçti. Ağabeyine yaklaşırken 7 kez yere kapandı. Ne var ki Esav koşarak onu karşıladı, kucaklayıp boynuna sarıldı, öptü. İkisi de ağlamaya başladı. Esav kadınlarla çocuklara baktı. "Kim bu yanındakiler?" diye sordu. Yakup, "Tanrı'nın kuluna lütfettiği çocuklar" dedi. Cariyelerle yanındaki çocuklar yaklaşıp eğildiler. Ardından Lea çocuklarıyla birlikte yaklaşıp geldi. En sonda Yusuf'la Rahel yaklaşıp eğildi. Esav, "Karşılaştığım öbür topluluğun anlamı neydi?" diye sordu. Yakup, "Efendimi hoşnut etmek için" diye yanıtladı. Esav, "Benim yeterince malım var kardeşim" dedi. "Senin malın sana kalsın." Yakup, "Olmaz. Eğer sevgini kazandımsa lütfen armağanımı kabul et" diye karşılık verdi. "Senin yüzünü görmek Tanrı'nın yüzünü görmek gibi. Çünkü beni kabul ettin. Lütfen sana gönderdiğim armağanı al. Tanrı bana öyle iyilik yaptı ki her şeyim var." Armağanı kabul ettirinceye kadar diretti. Esav, "Haydi yolumuza devam edelim" dedi. "Ben önü sıra gideceğim." Yakup, "Efendim bilirsin çocuklar narindir" dedi. "Yanımdaki koyunların, sığırların yavruları var. Hayvanları bir gün daha yürümeye zorlarsak hepsi ölür. Efendim lütfen sen kulun önünden git. Ben hayvanlarla çocuklara ayak uydurarak yavaş yavaş geleceğim. Seir'de efendime yetişirim." Esav, "Yanımdaki adamlardan birkaçını yanına vereyim" dedi. Yakup, "Niçin?" diye sordu. "Ben yalnızca seni hoşnut etmek istiyorum." Esav o gün Seir'e dönmek üzere yola koyuldu. Yakupsa Sukkot'a gitti. Orada kendine ev, hayvanlarına barınaklar yaptı. Bu yüzden oraya Sukkot adını verdi. Yakup güvenlik içinde Paddan Aram'dan Kenan ülkesine, Şekem kentine vardı. Kentin yakınında konakladı. Çadırını kurduğu arsayı Şekem'in babası Hamor'un oğullarından 100 parça gümüşe aldı. Orada bir sunak kurarak El Elohe İsrail adını verdi.